Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Papersplease'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Fakat bilgisayarımı formatladığımdan dolayı save dosyası gitti. Ben de sıfırdan başlayacağım bugün. Maalesef ki. Evet, tebrikler dedi en başta. Okumak istemiyorum buraları. Siz artık okursunuz durdurup. Yaşasın artı 30k. Başlayalım. Kasım 23 Kasım 1982 ya şey yazdılar. Biliyorum onu merak etmeyin. Sadece artı 30k'ları alacağız. Abla sen ne bekliyordun? Sorabilir miyim? Lüks villa mı beklerdik? Oyunun sesi çok fazla mı? Bana mı öyle gelir? Şimdi biraz az oldu. Değmemiş ablacığım maalesef. Senin canın cehennem olan koca karı. Geç abla. La geri zekalı evranı olmadan nasıl geçeceğim? Artı 30k geç abi. Goodbye. Maalesef sana da görüşürüz.
Artık hoş geldiniz. Başka ne der? Belgenizi hazırlayın. Sanırım bir de herkes giremeyebilir diyordu, öyle hatırlarım. Alsana. Evet, onu da söyledi. Republia. Goodbye. Az kaldı, bitiyor. Görüşürüz. Toprak. Evet. Bomba patlamadı hiç. Yarın saat 6'da gelin dedik. Evet, 40 TL artmış. Gayet iş yaptın sanırım. Kasım 24 Kasım 1982, çok karıştırırım onu. Bugünden itibaren geçerli bir pasaportu bulunduran yabancılarda giriş yapabilir. Kanalımızı zaten tamam, anladık. Benziyorsun abla. Yok, doğru. Şöyle bakıyorduk. Şuna bakıyorduk. Nasıl ya, adına bakmıyor muydu? Böyle mi bakıyorduk? Vallahi hiç anlamadım. Yok. Bununla bakıyorduk. Ne yapıyorum ben? Neresi Antegria? Neresi ise Marmero? Var. Geç.
Verelim. Arstotzka'dan geliyorsun. Antigua Arstotzka'ya çok benzer. Şimdi abla benziyor. Kız o da benziyor. SGT'si uyuşmazlık benimle. Ha ha ha. Vallahi ben ne desem bilmiyorum. O yüzden reddedildi basıyorum. Evraklarını ver. Impor. Tipin benziyor. Ne? Geçerli. Bir dakika. Impor. Enkoyo. Maalesef ama senin cinsiyetin yanlış be aga. Bana ne lan? Sen bu musun? İlginç. Abi bu ne ya, kız bakın ama. Sen kız mısın? Ne diyeyim? Arstotzka Paradizna var. Abla geçebilirsin. Sıkıntın yok. Nihayet, sanki çok beklettim gerizekalı karıyı. Abi sıradaki gelse ya. Sen nesin? Antegria. Abla benziyor ama yine de bir kontrol edelim. Kız zaten. Abi kızı seçsene. Okey. Tarih de doğru. Abi ne temel kuralı ya. Bölge haritası Antegria Coruscant City. Anlamadım. Maalesef ki ben de anlamadım. Bu yüzden geçişin reddedildi.
Tövbe estağfurullah. Biliyorum ya. Abla bu sana benzemiyor ya. Kızsın. Tarih uyuyor. Arstotzka'da var mı la öyle bir yer? Varmış. Abla geçmende bir sıkıntı yok. Geç abla. Abla hani bu nedir? Doğru izdin. Tövbe tövbe fantezi. Bölge haritasını açalım. Evranı ver. Sen kız mısın? What? Hah, geri zekalı vuramayacağım. Hemen şöyle bir ne kadar dakika olduğunu kontrol edeyim. Daha 10 dakika olmuş. Devam edelim. Evet. Ben giriş biletimi böyle alayım. 1900. Benim bu bir giriş biletimi kontrol etmem lazım. Tamam. Abi tam yetişmiş yalnız. Zaten tarihi var bunun. Erkek. Bunun da verisi uyuşuyor. Obristan. Obristan'la Mergerus. Tamam var. Geçebilirsin. Problem çıkarma hayvan.
Hı. Bu da tamam. Bu da tamam. Şimdi tamamsın. Bu da tamam. Nerelisin sen? Impur. NGO. Tamam var. Onaylı damgan. Görüşürüz. Bir daha görüşmeyin inşallah. Abi beni mutlu etmeyin Allah aşkına ya. Bu arada ben bunu böyle ayarlayayım. Yaşlımdan direkt onay damgasına atayım. Benim karım var lan. Namussuzlar. Tarih uyuyor. La bu. Abla bu ne? Bu ne lan? Kız tabii ki de. Impor'dan NGO geç. Allah al giriş biletini de al. Hayvan. Pink varsa eğer hava Allah'ın havası. Abi senin bu tip ne ya? Senin bu tiple bizde keserler yalnız seni. Aha. Senin hata. Maalesef ki yendi. Bunu hatalara kabul ediyor. Lan neden? Salak. Karayını. Ver yüşür. Tamam o zaman geç. Artortka'da para diziden yerine biliyorum çünkü. Ama Öyle. Ama öyle yani. Ya bir alamıyorsunuz ha. Uyuyor tarih. Abim. Okey. Okey. Obristan'da skal. Kabulümsün, hadi geç. Hadi la geç. İçimden bir ses bir şey yaptım diyor ama yapmamışım. Aha. Tamam işte. Yaşasın Arstotzka. En büyük ülke. Bak. Amca. Amca. Dur. Evrak almıyoruz. Kolejyalısın. Direkt koleje alalım. Amcam uyuşuyor. Erkek. Bir dakika. Hiçbir fikrin yok ha. Maalesef ben de seni reddetmek zorundayım. Yani. Evet, görüşmek üzere. Goodbye. Evet, üçüncü günü de burada bitirdik. 10 dolarım kalmış. Uyku dedik. Kaç dakika oldu? 18 dakikayı buldu. Devam diyelim. Hemen başlayalım be. Başla. Hadi. Evet, burada ney? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Papersplease çalışmayı durdurdu derken aç bir daha oyunu. Sakın o save gitmesin.
Sakın. Ha. Evet arkadaşlar. Bugünkü bölümü de burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.